Merhabalar, Çebi Gayrimenkul'den Onur Çebi ben. Bugün sizleri çok değerli bir müşterimizle tanıştıracağız. O bir iş insanı, o bir kız babası, o bir satış direktörü. Evet Atilla Bey, merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri görüyoruz. Daha iyi oluyor. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Evet Atilla Bey, bugün e, burada müşterilerimize e, bizim hakkımızda birkaç yorum yap- yapacak olursanız nasıl yaparsınız?
Yorum yapmaya gerek yok. Görünen bir gerçek var. Evet. Gayrimenkul deyince Çebi. Benim için çok önemli. Çünkü yaklaşık otuz beş senedir satış işiyle uğraşıyorum. Ee, ben ev almaya hiç niyetim yoktu. Bakmaya niyetim vardı. Sonuçta ilgi, alaka, bir kompozisyon yazdık. Giriş gelişme sonuç bölümü. Müthiş bir kompozisyon oldu. Bana bir ev sattınız. Ben bir satıcı olarak nasıl bir ev aldım? Hala şaşkınım. Bu tabii ki güler yüz, yakınlık ve e, dayanıklılık. Şimdi e, baktığımız zaman arkadaşlarım da gelmiş. Onlara da ev satmışsınız. Demek herkese bir ev sahibi yapacaksınız.
Evet Atilla Bey, bunun için de çok teşekkür ederiz. Çevrenizi bize yönlendirdiğiniz için.
Biz de şey, o benim başarım değil, o sizin başarınız.
Evet.
Satış çok zordur. Hele satıcıya satmak. Ben aldım, çok mutluyum. Ve işinizi çok layıkıyla yapıyorsunuz. Bundan sonra sıra sıra odalar birbirini kovalar. Devam edelim.
Çok teşekkür ederiz. Evet Atilla Bey'in güzel yorumları için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler dileriz.